Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün çok değişik bir yani şey oldu, durum oldu. Yani oğlakların, çebişlerin iki tanesi tokuşurken kalmış. Ben karşı dağdaydım. Zehir bir baktım havlıyor, karşıya doğru koştu. Bir baktım iki tane oğlak, çebişlerin iki tanesi tokuşurken o hayvanlar suladım çeşmenin orada köprüden koyunun geldiği yerden öyle karşı istikamete geçmiş ormanın içinde. Biri beyaz, biri sarı. Şimdi şu an derenin kenarındayım. Koyun karşıda görüyorsunuz. Şey yaptım. Pantolonumu çıkardım. Bacağımdan pantolonu çıkardım. Ayakkabıyı çıkardım. Bir tanesini tuttum, sudan geçirdim. Tabi suyun içine zaten geçmek biraz zor. Daha hemen hemen çatalıma geliyor su. Bir tanesini geçirdim. Yani video çekmeye bir şansım yok. Gerçekten bir çeken olsaydı çok güzel olacaktı ama şimdi oğlan çevicin bir tanesi orada. Onu da tutup geleceğim. Onu da karşıya geçirelim. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar işte burada. Gel. Bir tanesini geçirdim karşıya. Bunu da yakalayabilirsek bunu da geçireceğiz. Bugün zaten gece var ya, köpekler öyle bir mücadele verdi ki. Yani gerçek diyorum. Köpeklerim olmasa ağırın içine girer. Sürüyor, kırar atıverir. Evet arkadaşlar bakın bir tanesi şu sarı şey. Sarı çebiç. Koyundaki dikeni çıkarıvereyim. Bakın arkadaşlar isteseniz bak. Çıkardım şeyi. Pantolu ayaklarımın önüne ıslandı. Ayaklarının ıslanması sorun değil. Çebişler bu taraftan gitsek gelir desek bu sefer boynunda çanta yok. Nereye gittiğini bilemeyiz. İyi oldu. Ayaklar ıslandı ama yapmış yok. Ama su buz gibi arkadaşlar. Gerçek diyorum bana buz gibi. Devamlı aktığına gerçekten çok soğuk.
Bugün arkadaşlar bir tane de müşterimize kuzu kesivereceğiz. Şey için. Yani bayramda yemek için önümüz biliyorsunuz bayram. Şu kuzumuzu ona keseceğiz. İşte bu kuzumuzu kesivereceğiz arkadaşlar. Bakalım bayım tahminlerimde yanılıyor mu? Şu an on dokuz yirmi kilo civarlarında. İşte dünyanın kanunu yapı yapmış o arkadaşlar. Bizim ekmeğimiz geçimimiz de bundan. Biz et üretiriz. Bir başkası patates üretir. Biri elma üretir. Biri ekmek üretir. Bu böyledir yani. Biz et satarak ihtiyaçlarımızı alıyoruz. O insanlar, yani başka insanlar da ürettiği şeyleri satıp başka ihtiyaçlarını alıyor. Yani bu böyledir. Yapacak bir şey yok bunda. Ot da nasıl arkadaşlar ya? Baksana da şuna. Ota, a babama. Arkadaşlar Akbaş'la boğuşuyorlar. Akbaş sürüyü bırakmıyor, ondan ayrılmıyor ama bu gece var ya gerçekten zehir bağlıyordum. Zehirle babi düzeni bozuyor diye, ortalığı karıştırıyorlar diye. Gece saat bir çeyrek geçerken köpeklerimin sesi oldu, koyunun bir çanı oldu. Nasıl kalktım, ağla falan mı girdi yoksa diye kurdum. Ama şunu söyleyeyim. Babi zehir ama pardon Babi garip güdek yukarıda, ağılın üstünde daha yukarıda sesleri var. Zehir de bağlıydı zehir. Yani bağlardım. Çünkü zehir saldırdığı zaman öbürkülere saldırıyor. Ben yokken boğmasınlar diye Bağlamıştım zehiri. Kalktım hemen zehiri saldım. Zehir gitti. Bak, inanın saat bir on geçerdi. ikiye kadar. ikiye on kalaya kadar bekledim. Köpekler ikiye on kalaya kadar kırk dakika sonra geldi. Bunu daha şeye kattım. Belki geldikleri zaman yine boğar diye ağalın içine koydum, hayvanların içine kattım. İçinden sonra öyle yapan salmayın. Çünkü Babi'ye destek garip yetişemez Babi'nin arkasından. Ama şey zehir Babi ile beraber uyum sağlıyorlar. Alışsalar bir, o zaman sorun yok. Arkadaşlar bu köpek var ya çok badireler atlatmış ya. Her taraf var ya diş yarası bu köpeğin ya. Yani çok boğuşmuş bu köpek. Suratında, ayaklarında eski yaralar yani yeni yaralar değil. Zaten yeni yarası yok. Babi ile zehirde karşıda bir tane tilki vardı yukarıda arkadaşlar. Oraya til-, ya tilki tutamazlar ya. Tilki çok acayip kurnaz bir hayvan. Çocuk sen niye yaylıyorsun? Nasıl olsa annem yaylıyor diyorsun ha. Acıktığım zaman takviye yaparız anneden diyorsun ha.
Beni geç. Ama ya. Anne.
Getir kızım. Şu opayı ver.
Ben, ben, ben şöyle.
Tarafa geç.
Tamam.
Yok. Yok kese keçe ya. Şöyle şuraya şuraya karşıya.
Ben de buradayım. Anne ben de mi senin?
Evet arkadaşlar şimdi bunu keseceğiz. Dartacağız. Bozkır'a müşterimize götürüp gideceğiz.
Evet. Ben de.
Arkadaşlar şimdi yani derisi daha iyi yüzülsün diye şişiriyoruz. Kompresör
Yok.
vardı, bozuldu. Yenisini aldık. O da üç dört gün sonra gelecek.
Evet ama şişiyor. Şişiyor. Evet, böyle şey yapmam.
Dur dur.
Şişiyor.
Evet arkadaşlar şimdi derisini yüzdüm. İçini açacağım. Ben ön ayağından asıyorum kuzuyu keserken çünkü kuyruğunu çıkarması daha kolay. Şimdi arka ayaklarından yukarıya kaldıracağım. Dur, dur. Arkadaşlar aşağılar, yukarılarda su yok, aşağılarda sıcak. Yani dere kenarında güdeyin diyorum. Ama oralarda sıcak, koyun yayılmıyor. Buradan şu ormanın içinden yukarı Çengel kuyusu var. Çelebi'nin düz diye, diye geçiyor mevkisi. Oraya doğru çıkıp gidiyorsun. Arkadaşlar işte ormanda buralarda benim tek güvendiğim kişi köpeklerim. Nerede? Güdek gelmiyor ah, gündüz sıcak olduğuna. Ama benim kızım sanki bir dedektör gibi her tarafı geziyor, değil mi kızım? Babiyim. Hadi kızım orada. Vah! Akbaşı la geçinemiyor arkadaşlar. Özellikle zehirli şey. Hatta şimdi bir önceki videomda da bugünkü yükleyeceğim videoda da şey var. Bir şey neydi onun ismi ya? Boğuştukları sahne var ama mecbur hani ayırdım, anında boğuşmaya başladılar. Ondan dolayı şşş, ya çek! Nereye gider şuna? Şuna baksana sen şuna. Ulan şu tarafa, bu tarafa değil. Şimdi bölünecek bak. Buraya atmayın, bölünecek. Kuzular işi bozuyor. Koyun olsa bölünmez de kuzular. Ot güzel ama ormanın içinde arkadaşlar. Ay maşallah be. Şimdi ot her tarafta da güzel de inşallah bir yağar. Yağmazsa vallahi işimiz harap bu sene. Su sıkıntısı zaten var. Bir de ot sıkıntısı oldu mu bu sefer zor. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Şuna. Araca! Yey!
Arkadaşlar kuzuların üyüme pozisyonu olabilir. Böyle bağırdığım zaman tam böyle canı geçip gider oldu mu tingedek düşer, uyanır. Böyle koyunun çıktığı yeri bir kontrol edelim arkadaşlar. Kuzulardan belki çıkamayan orada taşların içinden. O yüzden teke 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 şuna iki tanesi bak orada kalmış şuna buna. Köpek ne yapsın, çoban ne yapsın şimdi şuna. on gün sonra buralar var ya komple yemyeşil olacak arkadaşlar. <laughs> Ya çek! Ege! Ege! Hey! Hey! Ege! Burada bir sığınak var arkadaşlar. Vallahi yağmurda falan, karda. Zaten domuz yatmış burada bak. Bu sene herhalde. Bu sene artık geçen sene bilmem domuzun yattığı belli. Yağmurda, karda. Yağmurda tehlikeli orada. Yıldırım düşme ihtimali var da taşa.
Sanki bir işaret gibi şu taştakı da. Ha. Sıcak havada koyun yukarı vallahi uçacak ya. Biraz önce bu iki üç saat önce Bozkır'daydım. Şimdi koyunun başındayım. Çebişler gerçekten var ya çok huysuzlanmaya başladılar. Hiç bağırdığında umurumda değil. Hani kazımıyorlar artık. Koyun da onun arkasından çekiyor. Bugün de akşam oldu arkadaşlar. Bugün de koyunun karnını doyurduk. Artık sıra kendimizde. Şu anda saat yedi buçuk sekize kadar. Hem burada çeşmede sulanıyor. Hem de sekize kadar yayılır. sekize katarız. üç dört tane de koyun var sağacağımız. Onları sağacağız. Yani sağarken çekebilir miyiz? Bakacağız. Abdullah'ın yanında bir arkadaşı varsa Abdullah'la ikimiz sağarken çekeriz ama birisi yoksa çekmeye bir şansımız yok. Nereye giden ya? Koyunun oğlu nereye gitti? Ağala gitti siz. Na yürü lan. Burada da arkadaşlar şey var, santral var. Santral derken baraj gibi bir şey var. Buradan Bozkır'a gidiyor su. Bozkır'da elektrik üretiyor. Belki de Bozkır'ın hemen hemen elektriğin yarısını burası karşılıyor. Buradan gidiyor su.